Dem'de ne oluyor? Dem'de biliyorsunuz geçen hafta hafta sonuna doğru Akdeniz ilçesinde, Mersin'in Akdeniz ilçesine önce eş başkanlar atıldı. Eş başkanlar gözaltına alındı. Gözaltına alındıktan sonra tutuklandı. Bugün ne oldu diyeceksiniz. Bugün de başkanlar cezaevine gönderildi. Kayyumsa koltuğa oturdu.
Bir yanda adı konmayan çözüm süreci ve iktidarın fırsat mesajları, diğer yanda yerel seçimlerin ardından hız kesmeyen kayyum atamaları. Son olarak DEM Partili Mersin Akdeniz Belediyesi'ne Kaymakam Zeyit Şener kayyum olarak atandı. Demli eş başkanlarsa tutuklandı. DEM Partili vekiller ve belediye çalışanları kararı protesto etti. Polis ablukasındaki belediye binasına yapılmak istenen yürüyüşe izin verilmedi.
Siyasi iktidar bir bahane yaratmaya çalışıyor.
Akdeniz'de 10 Ocak'ta düzenlenen ev baskınlarında eş başkanlar Nuriye Arslan ve Hoşyar Sarıyıldız'la 4 meclis üyesi gözaltına alındı.
Kadife elin içindeki o demir yumruk çalışmaya devam ediyor demektir.
Savcılık belediye yöneticilerini 4 suçla itham etti. Bu suçlamalar terör örgütü propagandası yapmak, silahlı terör örgütüne üye olmak, terörizm finansmanı, toplantı gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet.
Hoşyar eş başkanımızın ne bir davası ne de bir soruşturması var. Uzaydan mı insan getireceğiz? Erdoğan'ın milletvekillerini mi götürüp aday göstereceğiz?
Demli eş başkanlar Sarıyıldız ve Arslan'la birlikte meclis üyeleri Özgür Çağlar, Neslihan Oruç ve Hikmet Bakırhan tutuklandı. Yakup Danış adli kontrolle serbest bırakıldı. İçişleri Bakanlığı eş başkan Hoşyar Sarıyıldız'ın geçici tedbir olarak görevden uzaklaştırıldığını duyurdu. Yerine Akdeniz Kaymakamı Zeyit Şener kayyum olarak atandı. DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, biz barış umudunu büyütmeye çalışırken yapılan bu irade gaspını kabul etmiyoruz dedi. Tuncer Bakırhan da karara bu akıl tutulmasından bir an önce vazgeçilmesi çağrısı yapıyoruz sözleriyle tepki gösterdi.
Günün sorusunu soracağız. Yani yarın Dem'e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına neler gelir bilemiyoruz. Ve bakın yani diğer muhalefet partileri hiç sanki bu yokmuş gibi davranabiliyorlar. İyi Parti ne kadar İyi Parti'nin gündeminde, ne kadar Gelecek Partisi'nin, ne kadar Deva'nın, ne kadar Saadet'in, ne kadar Yeniden Refah'ın. Adam öyle diyor Fatih Erbakan. Ama CHP gelseydi daha kötü. Kafa böyle çalışıyor. <laughs> Yani Sen diyor neden destekledin? Ama CHP gelseydi daha kötü. Böyle bir cevap olabilir mi ya? İşte ama algı böyle. Veya bakış açısı ne yazık ki böyle. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. İşte Orhan abi az önce bir mesaj göndermiş. Diyor ki yani iki polisin arasında götürülmesi diyor gerçekten çok demokrasiye ihanet bir görüntü diyor belediye başkanı. Orhan abi o görüntü bilerek ve isteyerek verilen bir görüntü. İstemese polis o görüntüyü vermez. Kolluk o görüntüyü vermez. İstemese hiç kimse yaklaşamaz. Ama özellikle bu görüntünün verilmesini yani adam belki suçlu belki suçsuz bilmiyorum başkanı. Hiçbirine de kefil değilim. Hiçbirimiz de kefil olamayız tabii ki. Ama yani suçu ispat edilene kadar da masumiyet karinesinden bahsedebiliriz. Yargının temelinden bahsediyoruz. Ve iktidar ve kolluk demiş ki kolluğa demiş ki sen bu görüntüyü ver. Bu görüntü insanların kafasında nakşetsin. Suçlu gibi adeta. 2 gün sonra göreceksiniz. Erdoğan bu görüntülerle konuşacak Sayın Cumhurbaşkanı. Diyeceksin işte gördünüz polislerin arasındaydı. Yani 2 gün olmasa bile yani tez zamanda yapılacak veya işte ne bileyim en kısa sürede yapılacak önümüzdeki seçimlerde bu görüntüler kullanılacak. Polislerin arasındaydı. Bu şekilde götürülüyordu. Onlardan bir herhalde görüntü veya bir şeyler yapılabilir.